Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size Roblox'ta şarkı ve ak ve ek oynuyoruz.
Sharkbite oynuyoruz.
Şarkı
Part 2 geldi arkadaşlar.
evet, part 2 geldi. Şu an bunlar oynuyor. Biz buradayız.
Öbür videomuz biraz komik olmuştu. İnşallah bu videoda böyle, onun gibi olur inşallah.
İnşallah öyle olur yani. Şimdi çok az saniye. Evet.
Evet, kim seçilecek?
Kim seçildi?
Aha. Hakan bana gel istiyorsan.
İlk tek attım sana join de.
<laughs> Bu mu var?
Ne olsun ilk bu olsun.
Tut, tavşanlıyı al bence. Küçük olsun da şey olsun.
Hadi.
İstersen şunu da alabilirsin.
Yok. Hadi başlıyoruz bakalım.
4, 3, 2, 1.
Bir.
Hadi başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Sadece biz ikimiz var.
Başlayalım. Yuppi. Hadi bakalım.
Anam. Sen sür Hakan gel.
Hadi gel.
Ben etrafa bakınırım. Hatta sesi açayım.
Sen de otur sen otur.
Sesi açtım ben. Köpek balığının sesini duyayım diye, tamam mı?
Hadi bakalım.
Lan oyundan çıktı.
İş. Ne?
Aga be.
Ne?
Oyundan çıktı.
Aa, oyundan çıktı. Bu ne ya?
Veya hileli birisi var burada, bilmiyorum ama. Dur bakalım.
Evet. Ha, bunlar ne? Mi? Güzel ne şey? Alayım mı?
Niye alıyorsun? Ya boş ver, başka bir şey al ya.
Bunu. Hı.
Hatta para biriktir ya, başka. Gemi alırsın ne güzel. Ben para biriktireceğim.
Oha. Ha, bunlarla bilirim aslında ben size. Çok gerek yok.
Ah, kim?
Kim olacak?
Hadi. Victy 589 oldu.
Bitti oldu.
Evet, hadi çağır bir daha kuş.
Şimdi çağırdım seni.
<laughs>
Şu olsun ya. Şu gemi.
Yok ya.
Ne olsun?
Okay. Dur bir dakika bekle.
Ne olsun? Ben
Aa, şunu seç, şunu seç. O bedava gelmişti değil mi?
bu iyi ya. Ben bunu seçtim.
Of ya. Benim öbür hesabımda vardı onda. Yok, öbürlerini kabul etme.
Hı.
Biz ikimiz Allah.
Hadi bakalım. Hadi. Heh.
Dur, sen ortaya geçeceksin.
Ben söyleyeceğim, kalk.
Tüt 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 tüt. Aha.
Yılbaşına özel gelmiş bu.
Allah. Köpek balığı fabriği diyecek.
Kenarlardan gidelim.
Evet. Hacı hızlı. Ama gerek yok.
Ben duyarım, merak etme.
Sen haber ver. Nerede acaba? Acaba nerede?
Tamam sen nasıl sürüyorsun sür. Aa, canını iyice azaltıyorlar. Baksana yukarı.
Aa, şey çalıyor.
Arkaya mı binsem acaba?
Köpek balığı.
Dur dur. Arkada var.
Gemi.
Lan!
Elif.
Dur bekle bekle, şuradayım.
Kalkmasaydın. Elif hızlı ol.
Arkaya binecektim.
Elif hızlı ol hadi.
Dur şuraya bineceğim. <laughs>
Elif hadi.
Bence çok iyi oldu.
Her şey.
Aa, buraya geldim. Selamünaleyküm. <laughs> Oğlum bir şey oldu.
Açıldı.
Lan! Bat! Su battı şeyimize, gemimize.
Köpek balığı yok yalnız.
Çağır.
Bak.
Öldürüyorlar, öldürüyorlar. Öldü bir de.
Allah Allah.
Zıpladım.
Köpek balığı yok. Elif.
Bedava kazandık.
Gördün mü? Evet. Hiç ölmedik. Oh be. Allah.
Tamam.
Şimdi bunu alsam.
Like atın falan diyor burada da. Tamam güzel oyun da like atın diyor.
Hı. Bu oyuna bir like atın lütfen. Yani bir veririz. Değil mi?
Devamı için 20 like olsun.
Evet. Hadi.
Eğer gelmezse biz kendi kendimize çekelim.
Kaç like atarsınız? Atabilirsiniz şu an. Ne? Aha.
Tamam Delo.
Ben de
Çağır beni.
hepsini çaldım. Ne olsun?
Bu sefer ben mi sürsem ya?
Sensin sensin.
Aynen daha iyi olur bak. Hangisini alsan? Tavşan niye al lan?
Sensin çok tatlı.
Bayağı kişi bizi takip et çağırıyor. Onları kabul etmiyorum.
Kabul edek mi?
Hayır hayır ya. Onların yerine gidersin.
Çok olalım ya.
Yok boş ver. Biz daha iyiyiz ikimiz.
Neyi? Onu.
Ay ben sürüyorum ha.
Sensin. Lan! Lan ben gittim.
Sak!
Ya Elif.
Beni al.
Abo çok kötü yerde doğdum.
Beni al Elif. İmdat. Ya, dur Elif sen dur. Ya dur.
Tavşanın yüzüne baksana.
Hadi hadi hadi. Köpek balığı. Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı.
Aha birisi öldü. Anam köpek balığı orada, kaç kaç kaç.
Hani hani.
Görmedim ama o şeyin oradadır. Kenardan kenardan gidiyoruz ve kazanıyoruz.
Hı hı.
Oğlum ağlıyor. <laughs> Çete baksana, ağlıyor birisi.
Evet, tamam bakayım. <laughs>
Anam sen mi ağlıyordun?
Ben mi? Ha, o alıyormuş.
<laughs> Gel.
Hadi gel.
Ama yer yok, sıkı tutun.
Ama adam düşecek, dur. Yavaş ol.
Oğlum donuyor donuyor.
Ne?
Donuyor donuyor.
Ben sürsem ver. Ben süreceğim.
Bekle çıkayım.
Ama bana bir şey oldu lan.
<laughs>
Ben bunun içindeyim.
Dudu yukarı zıpla. Tamam ben sürüyorum. Hayır o sürüyor, o sürüyor.
<laughs>
<laughs>
İmdat!
Hayır.
İmdat!
Hakan ikimiz de. Dur. Redden.
Ya şunu at et şu adamı ya.
Hakan burada kaldık. Bekle Hakan.
Yani.
Hakan beni bekle.
Ya gitti adam ya.
Gizli kaldı. Seni almayacağım.
Ya bir de adamı almayak bir de olur mu ya?
Çok kötü bir şey yaptık. Hakan köpek balığı gelecek kesin. Tamam böyle yaşamaya çalışacağım.
Bir daha hiçbir adamı alma olur mu?
<laughs> Okey.
Ben süreceğim olur mu ya? Bir daha. Ha, olur mu?
Dur dur şurada bir şey vardı.
Sen sürme ya. Al işte bak ne yaptık.
Allah.
Aa, ölüyor ölüyor zaten.
Ne oluyor oğlum? Aa şurada gemi varmış. Gel gel gel. Boş gemi. Şu salağın gemisi. Gel bana gel.
Ben süreceğim ha.
No.
Sen değil. Ha?
Hayır ben süreceğim.
Hiçbir adam alma o zaman bana. Hadi hadi hadi. Hadi lan. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı.
Allah birisi öldü.
Valla öleceğiz. Bak.
Gel gel burada durak bari sürmeyek de gelmez buraya. Eğer sürersek yerimiz belli olur. Tamam mı? Bir gemide yaşamak. Küçücük. <laughs>
Hadi gel.
Sürüyor mu? İyi beni de düşürme o zaman. Allah geldi.
Allah. Alo.
Allah. <laughs>
<laughs> Ya öldük ya.
Ya aga be.
Hepsi adamın yüzünden değil mi?
Aynen. Pis herif.
Adam ölmemiş bak. Adam yaşıyor.
Gerizekalı. Şu an yaşıyorsun. Senin için öldük şu an. Manyak. Gel gel bir yere gidelim bize gel.
Gel gel ya. Allah öldük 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 ya öldük.
Ben ne var şu köpek balığını.
Öldük.
Mal. Gerizekalı.
Ya öldük.
Onun yüzünden öldük. Ne güzel kaçmış bulunuyorduk o şeyde.
He he.
Gemide. Ben atlamasaydım keşke. <laughs> Senin için atladım ama.
Allah Allah.
Denizin o tarafına gidiyorum ben.
Git. Hani size ne yapacağım?
Aa, bazıları burada yüzüyor. <laughs> Anam ördek var.
Ben öldük.
Ördek var. Ördek var.
Ördek mi almış adam?
<laughs> Yok, ördek almamış.
Hey you!
<laughs> Bir saattir ördekle oynuyoruz.
Ördek mi?
<laughs> Ördek var he. Şelaleden atlıyor. Şu simitten alacağım ben ya.
Bende de.
Ha para etmiyor. Oh o ölmüş. Çok rahatım. Of, keşke şu gemi gelse.
Şarkı win ya. Şarkı olmuş.
Şu gemi gelse Hakan keşke.
Hangi gemi?
Hani vardı ya. Kocaman gemi vardı. Herkes ona biniyordu. İki tane köpek balığı seçiliyordu. Ha o.
Titan mı?
He neyse artık.
Titanic. O mu?
He işte. Çok iyi o ya.
He ya. Ama çok pahalı. Alamayız.
Allah değil.
Ha bu ne? Hı.
<laughs> Allah ben oldum.
Evet. Beni öldürme olur mu? He?
Tamam.
Beni öldürmeyeceksin İnşallah değil mi?
Bir kişi hiç kimse çağırma bence.
Beni öldürmeyeceksin değil mi?
Hangi gemiyi alıyorum peki?
Ben senin üst.
üstünde duracağım. Olur mu? Ha?
He, beraber hareket edelim.
Hı hı.
Yanımdaki gemileri bana söyle.
Hı.
Benim para kazanmam lazım.
Ben ilk önce senin üstüne atlayacağım şöyle. Olur mu? Yani.
Ama bana değme Hakan, olmaz olmaz.
Hayır, sen
Selamun aleyküm.
benim gemimin yanında duracaksın. Ben
Anam birileri var aşağıda.
ondan sonra ben seni zıplayacağım üstüne. Olur mu? Ha?
Orada biri var.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ay ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ya donuyor ya. Bana vuruyorlar da ekran gidiyor. Yes. Beni öldürün öldürün öldürün. Ekran donuyor.
Oha.
Neredesin Hakan?
Sen bir
Öldüm ki ben.
gemi. Ben ölmedim. Allah. Allah ben de ya öf.
Öldüm öldüm. <laughs> Ama iyi oynayanlar vardı ya.
Evet.
Lan ne oluyor? Bak oldu. Beraber uçtuk.
Başka oyuna gile kalk hadi.
Niye?
Bu video başka oyunlarla girecek. Ben video durduracağım, bir oyuna gireceğiz. Bay bay. Arkadaşlar bir tane oyun bulduk.
Tican.
Tycoon yani.
Sakin. Dur bekle şunu buralara kadar.
Ben bu oyunu oynamıştım. Bayağı zor ama arkadaşlar yani bayağı zor bir oyun bu. Yalnız her şey pahalı. Bakın 200 binde.
Ben fakir.
Çok pahalı.
Öldüm.
Ben
200 bin değil, 250.
250.
Orada 250K yazardı. Lan
Hı.
çok saçma bir ses. Dur. Ayarlara gireceğim. Ayarlar.
Ne yapacağım? Ayarda.
Sesleri kapatacaktım da o yüzden.
Yok ya. Bir şey olmaz. Toos diyor. Yok ya, bunlar almıyor. Heh.
220 TL.
250 aldık şimdi. 500. Kaç aldık? Aynı hala. Ve şu an yarış yapıyoruz.
Hadi milletten biraz para silah çalalım.
Evet şimdi yarış yapak mı?
Ne yarışı?
Taykını kim hızlı bitirmez?
Ama gerek yok ya.
İyi, hadi.
Şuradan biraz bir şeyler çalalım olur.
Evet hadi hadi hadi.
Hızlı şöyle yapacağız. Ben çalıp geliyorum, tamam mı?
İyi, sen çal. Oh, onlar da güzel.
Dikkatli ol ha. Kesebilirler bizi. Ben bir bakınıp <laughs> geleceğim.
Hı hı. Bunlar da iyiymiş. Uçan halı falan. Bakalım 300. İyi. Alalım. Arkadaşlar ben video.
Arkadaşlar elimize stres atmadık şeyler aldık.
Evet. Hatta evet de hatta şey diyeceğim.
Yani canımız sıkılıyor bazen o yüzden.
Siz çok beklemeyin diye videoyu böldüm. Hemen söyleyeyim. Buraya iki tane şey koydum.
Oha.
İki tane baba koydum. Çok şey yok yani.
Parama bak.
O 2000.
Bayağı para oldu lan. Biriktirdik işte.
Hı hı.
Anam bu ne? Kral var kafamda. Baksana.
Hı hı.
Bu ne?
Elime.
Bunu da al.
Bunu da alalım.
Bu beni takip ediyor Hakan.
Evet. Aha!
Aha.
Elif.
Hakan çok iyi.
Dur. Aldım ben şimdi. Ha bunu alamıyorum. Allah Allah.
Aldın aldın. Aldın Hakan.
Ha, alamıyorum bunu. Allah Allah. Allah Allah.
Dokunacaksın üstüne. Bir dokun.
Dokunma almadım. Aha.
Ay param etmiyor.
Hayır. Aa bak. Ben ne aldım? Aa, anlamıyorum.
Aa sen de oradan aldın.
Bak hız.
Hey, ikimizinki de değişik.
Hı hı.
İyi olmuş lan aynı olmuş. Birimiz Hızlılar, birimizde de hızlar var.
Evet. Bayağı iyi. Aa hadi.
Birilerinden eşya çalabiliriz.
Aa hadi gel gel gel.
Bir dakika Hakan.
Salak. Hadi gel.
Bekle, eşyalarımı alayım ilk önce. Ama dikkatli ol bak, ölmeyek. Silahları vardır. Şunu alalım.
Ay gel gel.
Hakan galiba silahta bug var.
Onda hiç. He.
Alınmıyor bende de.
Ha bak, aha bak bak bak. Ben girdim. Hem de çok güzel.
Siyaha giriyoruz.
Aha ona girdim ben de zaten. Bakayım bir.
Geliyorum bir dakika.
Of be şu şeye bak ya, baya güzel. Hey you, hey you, hey you. Uzaydan inmiş Hakan. Uzaydan inmiş Hakan. Eşyanızı çalıyor.
Herkes çalmaya gelmiş.
Çalıyor. Uzaydan inmiş Hakan.
Aa, sonunda aldım.
Eşyalarınızı çalıyor. Bu Hakan uzaydan inmiş.
Kaçtım Hakan.
Na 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 na.
Geliyorum şu an evimize. Bizim eşyaları da çalmasınlar. Çabuk gel de duvarları yapak.
Da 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 da. Yap işte sen öyle. Sen yap.
Kapıdan geçilmiyor galiba lan. Hiç kimse geçemiyor.
Evet öyle. Evet hadi gel. Oha, zenginim.
Öbür yer gitti ha.
Hı hı. Hadi hadi hadi. Ah, bunu alalım şöyle.
Parama bakayım. Kral tacı yine beni takip ediyor.
Hı hı.
Aa, bizim paralarımız 1000'e gelmiş. 2 K K.
Sen şu. Ya bunu almayacaksın sen şunu.
Adam şu.
Heh.
Heh. Şuradan girmeye çalışıyorum herhalde.
Ha bunu da al. Heh.
Aldım. Kral tacı nereden çıktı oğlum?
Ha anladım. Hangi geminin parası daha çoksa o onda kral tacı var.
Sana geliyor mu?
He?
Yok öyle değil. Gitti daha yeni.
Öyle değilmiş o. Öyle değil. Tamam yani.
Aa, yine geldi bak.
1200.
Hakan senin dediğin doğru olabilir bence.
Evet. Bence çok güzel de.
Baksana geldi. Param bitince gidiyor.
Hı hı.
1000 TL'ye ulaşınca geliyor oğlum.
O ne? Yani olabilir. Ondan sonra 1500 mü?
Ha, gelmedi.
Şöyle bakalım. Neden şey yapalım. Acı.
Hakan. Bazı yerleri de soyak.
Arkadaşlar ben şimdi bu videoyu durduracağım. Bu başla. Bu burada birlikte. Ondan sonra da her şeyi alacağız. Hadi bay bay. Arkadaşlar son falan üstünde o şey alamadım ama öbür turda daha çok para biriktireceğim. Öbür turda.
Aldım ben üst katı.
Şu an şu Hazeli ben alacağım şu Hazeli arkadaş.
Birisi geldi Hakan. Hayır Hakan, birisi geldi, birisi geldi. Ölemem. Hayır.
Elif.
Bütün silahlarım gitti oğlum.
Pardon.
Tamam.
Ama canın azdı. Ben ne yapayım?
Ben gelmeyecektim senin yanına. Anam benim silahım gitmiyor. Hayır saldıracak bana, saldıracak.
Aha öldü.
Oh oldu.
Oh oldu.
Gerizekalı. Ben silah almaya gidiyorum, hadi bay. Aa, bundan mı aldın?
Hı.
Evet, fark etmedim ben.
Çünkü beni al. Elif şu duvardan gelemesinler olur mu? Şu iki beni. Şimdi
Üst katı bakıyorum.
videoyu durduracağım arkadaşlar. Siz her şey yapacaklar. Ben de bir eşya almış olurum yani.